Evet, 17 ve 32. sorular arası sorularımız matris soruları çocuklar. Bizim matris sorularımızda bakın birinci, ikinci ve üçüncü satırlarımız, yine birinci, ikinci ve üçüncü sütunlarımız var çocuklar. 3'e 3'lük kareler gibi düşünelim. Şimdi matris sorularını nasıl çözeceğiz? Bakın 17. soruya bakalım beraber. Şimdi sarı diyelim, yeşil ve mavi şekiller var. Sarı, yeşil ve mavi şekiller var ikinci satırda da. Şimdi üçüncü satıra bakıyoruz. Sarı şekil yok. Yeşil var, mavi var. Demek ki buraya ne gelecek? Sarı şekil gelecek. Yani sarı beşgen gelecek. Cevabımız C seçeneği çocuklar. Şimdi 18. sorumuzda yine 3'e 3'lük bir matrisimiz var değil mi çocuklar? Şurada 3 tane satırımız var. Sonra 3 tane aşağı doğru sütunumuz var. Kuralı bulmaya çalışalım. Bakın şimdi şu karemiz üst köşede. Peki şu karemiz nerede? Şurada göstereyim. Sağ taraftaki köşeye geçmiş. Şu karemiz nereye geçmiş? Bakın sağ alttaki köşeye geçmiş. Şöyle yer değiştirmiş değil mi karelerimiz? Tamam. Şimdi burada ikinci satırda pembe karemiz burada. Şu pembe karemiz nerede çocuklar? Yukarı çıkmış. Yukarı sol köşeye. Şu pembe karemiz nerede? Yukarı sağ köşeye. Yani ne olmuş? Bakın şöyle yine saatin dönme yönünde dönmüş. Sarı karemize bakıyoruz 3. satırda. Sağ alt köşede. Sonra şu sarı karemiz ne olmuş? Sol alt köşeye. Yani şöyle ilerlemiş sola doğru. Şimdi tahmin edeceğiniz gibi nereye? Yukarı çıkacak değil mi çocuklar? Şuraya gelecek. Yani sarı karemiz şöyle sol üst köşede olacak. Bakın sol üst köşede, cevabımız A seçeneği çocuklar. 19. soruda yine kuralımızı bulalım. Birinci satırda ne olmuş? Bakın sarı, yeşil, pembe. Bak şimdi sarı, yeşil, pembe. Yani bak ne olmuş? Birer tane sağ tarafa kaymış renkler. Ama mesela bu pembe en sondaydı ya. En sondaki de en başa geçmiş pembe. Şimdi bundan sonra ne olacak? Birer tane kayacaklar. Bir kere en sondaki yeşil en başa gelmiş. Evet. Sonra pembe ile sarı da peş peşe gelmiş. Bak yine yeşil en başa geçecek. Evet, en başa geçmiş. Sonra pembe ile sarı gelmesi lazım. Evet, pembe ile sarı. Sonra en sondaki sarının en başa geçmesi lazım. Bakın en başa geçmiş. Sonra pembe ile yeşil Yeşille pembe pardon sırasıyla gelmiş. Şimdi sarı en başa geçmiş mi? Geçmiş. Sonra yeşil ve pembe gelmiş mi? Evet, yeşil ve pembe gelmiş. Şimdi bak burada en sonda pembe var. Pembe en başa geçecek. Sonra sırasıyla ne olacak? Sarı ve yeşil gelecek. Sarı, yeşil. Yani pembe, sarı, yeşil. Pembe, sarı ve yeşil gelecek çocuklar. Cevabımız B seçeneği. 20. soru. Şimdi yukarıda yine bakalım. Turuncu, yeşil, pembe, sarı, mavi. Bak ikincisinde turuncu bir alta inmiş. Altında zaten yeşil vardı. Evet. Sonra pembe, sarı. Toplar birer ötelenmiş. Ama ne olmuş? Bak yine en sağdaki mavi en başa gelmiş. Mavi en başa gelmiş. Diğer topları birer tane aşağı kaydırmış. Şimdi en sonda sarı var. Başa gelecek değil mi? Evet. Sarı başa gelmiş. Diğer toplar birer tane aşağı kaymış. Şimdi bakalım mesela başka renk. Mesela sarıyı düşünelim. Bir sonrasında sarı bir aşağı kaymış mı çocuklar? Evet. Bir sonrasında ne olacak sarı? Şu mavinin olduğu yere geçecek. Evet, geçmiş. Mesela buradan bakalım. Şimdi sarı en sondaydı başka bir bakış açısıyla. En sondaki de en başa geçecekti. Evet, geçmiş mi? Geçmiş. Peki bir sonraki adımda ne olacak? Bu sarı bir aşağı inecek değil mi çocuklar? Bak sarı burada. Hatta sarının altında ne var? Mavi var değil mi çocuklar? Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak.